Azerbaycan Kızılay'ı Karabağ'da yaşayan Ermenilere kırk ton insani yardım gönderdi. Bakü'den yüklenen iki tır Rus güçlerin kontrol noktasına ulaştı. Rus askerlerin geçiş için zaman istemesi üzerine Azerbaycan Kızılay'ı ekipleri bölgede çadır kurdu.
Azerbaycan'ın Karabağ'daki Ermeni vatandaşlara yardımları sürüyor. Son olarak Azerbaycan Kızılay'ı Karabağ'da yaşayan Ermeniler için kırk ton undan oluşan gıda yardımı gönderdi. Azerbaycan Kızılayı Başkanı Novruz Aslan, tırların Ağdam Hankendi güzergahını kullanacağını açıkladı. Aslan, insani yardım amaçlı bu adımın uluslararası toplum ve Hankendi'deki Ermenilerce olumlu karşılanacağını ümit ettiklerini belirtti. Aslan, ihtiyaç halinde Karabağ'daki Ermenilere yardımları sürdüreceklerini kaydetti. Gıda yardımı yüklü tırlar Ağdam Hankendi yolundaki Rus kontrol noktasına ulaştı. Ancak Rus askeri yetkililerin geçiş izni için süre istemesi üzerine ekipler geceyi bölgede kurdukları çadırda geçirdi. Azerbaycan, Ermenistan'dan Hankendi'ye yük taşınması için Ağdam güzergahının kullanmasını öneriyor. Laçın, Hankendi yolunda kısıtlama uygulamasına gerekçe olarak Azerbaycan'ın sınır muhafızlarına Ermenistan'dan ateş açılması ve Uluslararası Kızılhaç Örgütü araçlarıyla yük taşınmasını gösteriyor. İzinsiz sevkiyata müsaade etmeyeceğini belirten Bakü, Karabağ'daki Ermeni nüfusa sevkiyat için Ağdam Hankendi yolunu öneriyor.